Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dehşet Robloxçular nickname'li bu orospu çocuğu topluluk hakkında konuşacağım. Discord sunucumda sesteyken birdenbire bir tane kardeşim geldi ve bana dedi ki abi böyle bir sunucuda böyle böyle bir olay oldu. Allah Allah ya dedim. Bana bir yolla bakayım linkini dedim. Gittim olaya bir baktım. Gerçekten de ananızı avradınızı sikeyim diye küfür ettim. Hani böyle bir topluluk sunucusunun amına koymak lazım diye düşündüm ve bu videoyu çekiyorum şu anda. 6 haftadır animanı sikiyorum amına koyayım. Birazcık salayım da götleri daralsın böyle. Zaten şımarırlarsa yarrağa sokmaktan çekinmem yani, merak etmeyin arkadaşlar. Yani arkadaşlar size diyeceğim en iyi şey bu sunucuya katılmamanız. Bu sunucuya emek verenlerin de anasını avradını sikeyim. Olayı kısaca özetlemek gerekirse Hüso nickname'li bir tane çocuk var. Discord'da kullanma yaşından bile ufak bir kardeş. Bu gidiyor Roblox oynamak istiyor ve bu sunucuya katılıyor. Devamındaysa kendisinden yaşça büyük orospu çocuklarının zorlamasıyla beraber kamerasını açıyor, cinsel organını gösteriyor. Ya sizin ananızı avradınızı sikeyim. Sizin gibi topluluğun amına koyayım. Yetkililerinizi ayrı, böyle orospu çocuğu üyelerinizi de ayrı ayrı sikeyim amına koyayım. Bir de ufacık çocukla dalga geçiyorlar ya. Kafanızı sikeyim. Bu olayı kanıtlayacak ekran görüntülerini zaten şu anda görüyorsunuz ekranda. Bir de benim sinir olduğum şey ne biliyor musunuz? Orospu çocuğu küçücük çocuğun aklını sorguluyor amına koyayım ya. Ya amına koyayım 8-9 yaşındaki bebe mantıklı düşünemez. Aklı basmaz. Çünkü o daha çocuk. Çocuk aklıyla düşünebildiği tek şey oyun oynamak, eğlenceli vakit geçirmek. Siz orospu çocuklarda çocuğun daha küçük olmasından faydalanıp ona saçma salak şeyler yaptırıyorsunuz. Oğlum sizin sülalenizi sikeyim. Sizin sunucunuzu sikeyim. Ya bir de bakın orospu çocukları ne yapıyor biliyor musunuz? Olayın üstünü örtbas etmek için aga herkes SS'leri videoları silsin falan diye. Ya amına kodumun çocuğu, bir şey internete yayıldığı zaman o şey unutulmaz. İlla ki aranızdaki bazı orospu çocukları çıkıp da o SS'leri silmemiştir. Ben bundan eminim. Çünkü adı üstünde. Siz orospu çocuğusunuz. Bu yapılan ibnelikler karşısında ben de bu sunucuyu ve Hüseyin kardeşimizin hesabını Discord'un kendisine bildirdim. Discord'un böyle orospu çocuklarını var etmemesi gerekiyor arkadaşlar. Benden size tavsiye, bu sunucuya da girmeyin. Bebe ortamı zaten amına koyayım. Ne yapacaksınız buraya girip? Shizuka'yı buraya koysan anneleri gibi durur amına koyayım. O yüzden bebe ortamı dedim ya. Sadece ufak kardeşiniz veya minik kuzeniniz varsa onları bu sunucudan uzak tutun yeter. Biliyorum video kısa oldu ama bu videoyu da paylaşmak zorundaydım arkadaşlar. Bu yapılan orospu çocukluğuna karşı sessiz kalamazdım. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.